Merhaba değerli arkadaşlar, değerli kanalımın takipçileri, değerli danışanlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere çok güzel bir ritüel öğreteceğim. Bu ritüel satılmayan mal, araba, ev fark etmez. Satabilmediğiniz, elinizde kalmış, uzun zamandır müşteri gelmiyor veya müşteri geliyorsa da senin o malını almıyorsa bu uygulamanı yapabilirsin. Uygulama çok kolay. Sadece sembol çiziyorsun, niyet ediyorsun ve duasını okuyorsun. İşlemin günü, ayı, saati yok. Çünkü acilen bir şey sattığın zaman aya güne bakamıyorsun. Acilen satım, para sıkıntımı çözüm diyorsun. O yüzden bu ritüeli istediğin günde, istediğin saatte yapabilirsin. Yeter ki yağmurlu, çişkinli, böyle çok böyle can sıkıcı hava olmasın. Normal hava olsun. Ritüelin ilk adımı istemektir. Çünkü ikinci adımı da akışta kalmak. Birçok insan bu kelimeye uzak bir kavram olarak bilerek bakıyor. Akışta kalamıyor. Bu iş oluruna bırakmak ve daha sonuç odaklı olmak lazım. Çoğu zaman işimize yarayan bu ritüelleri bir an önce yapayım da bitsin psikolojisiyle yapıyorlar. Ama olmaz. Ritüel yaptığın zaman inanacaksın, güveneceksin, seve seve rahat bir kafayla yapacaksın. Aceleyle yapılan her iş güzel sonuç almaz. Bir an önce yapayım da bitsin acelesinden uzak durun lütfen. Bugün ben size vereceğim ritüel daha önce yazdığım Mutluluğun Anahtarı kitabından olacak. Bu kitabı ben sizler için yazdım. Sizlerin hayatınıza mutluluk getirmek için. Mutluluk kapınızı mutlulukla açmak için. Bu kitap hakikaten de mutluluğun anahtarı olan bir kitaptır. Hayatınıza, nasibinize mutluluğu getirmesine söz veriyorum. Bu kitaptan yüzlerle insan sahiplendi, değerlendirdi. Bugüne kadar da bundan fayda gören insanlar var. Dedim ki eğer kitaba ulaşan bilmeyen insanlar varsa, alıp da yapamayan insanlar varsa, hiç olmazsa benim videomla ritüeli yapsın, faydasını görsün. Dediğim gibi ritüel malı satılmayan, satışta olan ne varsa fark etmez. Yani cansız eşyalara ait, hayvan gibi, et gibi ürünlere olmaz. Ev, araba, ondan sonra altın, toprak fark etmiyor. Hiç hiç fark etmiyor. Yeter ki bunu harfiyen yap.
Evet, eğer ki elinde bu kitap varsa bu kitabın 88. sayfasından yapacağım bu ritüeli. Satılmayan ev, araba ve arsa için yapabileceğin ritüel. Başka cansız ne varsa her şeyi bu ritüelle yapabilirsin. Sadece size silinmez kırmızı kalem lazım, tüstü lazım veya elinizde varsa herhangi bir renkte mum lazım. Ritüele başlamadan önce muhakkak gusül abdesti olman şart. Bütün ritüellerde bu şarttır. Öncelikle işleme başlamadan önce çok güzel şekilde abdestini alıyorsun. Üzerine temiz bir elbise giyeceksin. Satmak istediğin mülkün, arabanın veya eşyanın etrafına, üzerine 7 tane bu sembolü çizeceksin. Sembolü ben şimdi göstereceğim. Sembol çizdikten sonra sembolün üzerine sağ elini koyacaksın. Şimdi ben sembolü sizlere gösteriyorum. Sembolü aynı ben söylediğim şekilde lütfen çizin. Evet, istediğiniz saatte, istediğiniz anda yapabilirsiniz. Dükkanınız varsa dükkanınıza da çizebilirsiniz. Gözükmeyen yerlere çizebilirsiniz. Kırmızı silinmez kalem, marker veya yeşil olabilir. Siyahla asla ve asla bunu yapmayınız. Evet, gördüğünüz gibi sembolü çizdim. Bu sembolden 7 tane, yani bu toplam bir tane sembol sayılır. Ama bundan aynı şekilde 7 tarafa, eğer evse 7 tarafına, 7 köşesine, arabaysa 7 tarafına gözükmez, işte lastiklerine falan çizebilirsin. Eğer bir dükkanda mal satıyorsansa dükkanın kendisine çizebilirsin. Ve bu sembolü çizerek cüzdanında taşıyabilirsin.
Bu sembolü harfiyen çizdiğinde, tamamen nasıl gösterdimse run olarak çizdiğinde insanın hayat nasibine, kaderine blokajlardan açılıp da rızkının açılmasına neden olan olaylar oluyor. Bu ritüel önceden denenmiş, yapılmış, sonra kitaba koyulmuş. Bu kitabı yüzlerle insan elde etti ve lütfen değerli kitap sahibi olan arkadaşlar, kitaptan güzelce kullanın. Kitabı yeşil bir bezin içinde tutsanız çok iyi olur. Çünkü görüyorsunuz üzeri yeşil, kitabımızın üzeri yeşil olduğu için yeşil bir bezde tutsanız çok çok bereket getirir. Eğer ki desen ki ben o kitaptan istiyorum, elde edebilir miyim? Evet. Kitaptan bir tek Nur Hanım'a yazarak elde edilebilir. Kitabı beni seven, beni tanıyan, bu ilmin içinde olan, Mayer'i tanıyan insanlara gidebilir. Ortalıkta satılacak bir kitap değil. Sihirli kitap olduğu için her kişinin eline ulaşmasını istemiyorum. Çünkü bu kitapta yaptığınız ritüel Allah'a inançla, meleklere inançla yapılıyor. Ve Mayer'in melekleri diye komut veriliyor. O yüzden değerli arkadaşlar, bunu bir tek Mayer'i tanıyanlar kullanabilir. Yani benim.